Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta da serimize beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu beşinci sorumuzda bize bir S adında string türünde bir parametre gönderilmekte. Ve bu parametrenin içerisinde küçük harflerden oluşan, İngilizce harflerden oluşan bir e, string ifadesi yer almakta. Ve bizden istenilen ise çift adet ardı ardına gelen çift adet harfleri kaldırmamız istenmekte. Güzel bir yiğit sorusu arkadaşlar. Dilerseniz yiğit hakkında pek bir bilginiz yoksa kısaca buradan bir bahsedelim. Öncelikle yiğit da sadece ve sadece üstten ekleme ve çıkarma işlemi olmaktadır. Bunu bir kitaplık şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ilk kitabı en alta koyduğumuzda bunun üstüne ikinci bir kitap yerleştirdiğimizde burada birinci kitaba ulaşabilmemiz için ikinci kitabı kaldırmamız gerekmektedir. Yiğit da yani stack yapısı da bu mantıkta çalışmaktadır. Sadece üstten erişim söz konusudur. Örneğin burada üç elemanı eklediğimizde ve iki elemanına ulaşmak istediğimizde burada üç elemanı çıkartıp daha sonra iki elemanına ulaşabiliriz. Yine aynı işlem bir için de söz konusudur. Şimdi soruda bize verilen örneğe geçelim. Burada şu şekilde bir örnek vermiş. Örneğin A'yı yığıta attığımızı varsayalım ve ardından B harfini yığıta atalım. Ve tekrar ikinci B harfini attığımızda elimizde çift adet B harfi olmuş oluyor. Ve bunu kaldırmamız gerekiyor. Bunları yığıttan kaldırdığımızda geriye sadece ilk eklediğimiz A harfi kalmakta. Daha sonra tekrar harfleri eklemeye devam ettiğimizde ikinci A'yı burada ekliyoruz. Ve yine elimizde çift adet A harfi olduğundan dolayı bunları kaldırıyoruz. Ve daha sonra C harfini ekliyoruz. Ardından da A harfini ekliyoruz. Kaldırılacak ve eklenecek başka ifadeler kalmadığından dolayı elimizdeki ifadeyi string türünde geri göndermemiz istenmekte. Bunu şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bir stack içerisinde sadece harfleri tutmak yerine bunların sayısıyla beraber harfleri tutarsak bizim için daha kolay olur. Şu şekilde bir kodlamaya geçip gösterelim isterseniz. Şuradan açalım. Örneğin şurada bir not adında bir sınıfımız olsun ve bu sınıf içerisinde char tipinde bir karakterimiz ve bu karakterin kaç adet yığıta eklendiğini ifade edecek bir int türünde sayacımız olsun arkadaşlar. Bir de constructor'ımızı ekleyelim. Bu da char tipinde bizim bir karakterimizi ekleyeceğimiz parametre alsın. Aynı zamanda da int türünde bir kaç adet olduğunu gösterecek bir parametre alsın. Ve bunları ekleyelim hemen.
Ardından oluşturacağımız stack veri yapısını tip olarak node türünde belirleyelim ve stack'imizi oluşturalım. Şimdi burada her bir stack'te her bir stack'in içerisindeki eleman hem karakteri hem de bu karakterin kaç defa içerdiğini gösterecek bir sayacımız mevcut. Burada bir döngü başlatalım. Burada gelen S stringini dizisine dönüştürebilmemiz için kolay bir fonksiyon mevcut. Bu fonksiyonla bütün string'deki ifade, ifadeleri char karakterine dönüştürerek teker teker bütün karakterleri gezmemizi sağlıyor. Ardından şurada bir koşul koymamız lazım arkadaşlar. Öncelikle stack'in boş mu dolu mu olduğunu anlamamız lazım. Eğer boş değilse ve stack'e eklenen elemanın eklenen elemanın şöyle karakteri karakteri şu anki takip edilen karaktere eşitse bu koşula girmesi lazım. Eğer aynı karakterden tekrar ekleme işlemi yapılmışsa şayet, örneğin bu A üstüne tekrar A gelmişse bu sefer çift adet olup olmadığını kontrol edilip ona göre eleman çıkarma işlemi yapmamız lazım. Burada şunu yapıyoruz. Eğer aynı karakterden gelmiş ise şayet burada stack içerisindeki peek diyelim, en tepedeki karakterin, daha doğrusu en tepedeki node sınıfının count değerini bir arttırmamız gerekiyor. Bu artı artı operatörünü başa eklersek kıyaslamadan önce direkt olarak bu içindeki count değerini arttırmış olur. Yani buradaki işlemi şu şekilde de yapabilirdik. Şuraya gelip bunu artı artı deyip daha sonra burada da bir kıyaslama işlemi yapabilirdik. Lakin burası şöyle daha pratik olur ve ona göre bir ekleme yaparız. Burada count değeri çift adede ulaşıp ulaşmadığını anlamamız için iki ile bölümünden kalan sıfır olup olmadığını anlamamız yeterli. Eğer sıfır ise bizim burada stack'ten çıkarmamız gerektiği anlamına gelmekte ve stack'ten çıkartırız. Eğer aynı karakterse ve iki ile bölümünden kalan değilse de zaten normal bir şekilde devam etmesi gerekmekte. Burada ekleme işlemi yapıyoruz. Daha önce hiç eklenmemişse veya belirtilen hedefe uymamışsa Burada node türünde bir nesne ekliyoruz ve parametre olarak da gelen C karakterini ve biri ekliyoruz. İlk kez eklediğimizden dolayı burada bir olacağından dolayı biz otomatik olarak bir ekledik. Ardından burada ekleme ve çıkarma işlemi bittikten sonra bizim bunu string türünde bir değişkene koyup göndermemiz gerekmekte. Dolayısıyla burada bir string builder'a ihtiyacımız mevcut gerekiyor. Ben bir string builder oluşturalım. Ve ardından bir döngü başlatalım. Bu döngü de bizim stack'imiz, stack'teki bütün elemanları alacağımızdan dolayı stack boş olmadığı sürece devam etsin. Şöyle ünlem koyarak devam edelim. Ve ardından burada stack'teki elemanı çıkarma işlemi yapalım. Stack'ten pop diyerek en üstteki elemanı çıkardık. Ve buradaki elemanın kaç adet içeri, içerdiğini kontrol edip o kadar string ifademize eklememiz gerekiyor. Dolayısıyla şurada bir for işlemi başlatacağız. Ardından burada int i diyelim. Sıfırdan başlayacak. Ta ki node'un içindeki count değerine kadar devam etmesi lazım. Ve burada da builder'a node içerisindeki karakteri eklemesi gerekiyor. Kaç tane örneğin burada kaç tane A harfi varsa node, e, stack içerisinde o kadar string ifadesini eklemesi istenmekte. Ardından string türünde dönmesi lazım. Tabi burada stack'te her bir pop, pop işlemi yaptıktan sonra tersten sıralı bir şekilde olacağından dolayı bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Burada builder nokta reverse diyerek ters çevirip to string diyerek de string türünde bir e, çevirme işlemi yaptık ve gönderdik. Bir test edelim bakalım. Bir yerde eksik var mı? Evet, testleri geçti. Bir de hepsini gönderip deneyelim. Evet arkadaşlar, her birini geçti ve böylelikle bunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuza benzeyen bir sorumuz daha var. Bu soruda çift adet değil de sadece girilen k adetteki elemanları, harfleri çıkarmamız istenmekte. Bir önceki çözüme neredeyse tıpatıp aynı. Burada tek yapmamız gereken aynı kod içerisinde şuradaki koşulu değiştirmek olacaktır. Bir öncekinde çift adet içerdiğinden dolayı iki ile bölümünden kalanın sıfır olması gerekmekteydi. Burada eğer içeren yığıt içerisindeki karakterin e, sayacı k'ya eşit ise yığıttan çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Ve bu soruyu da bu şekilde çözümü sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere çözüldü. Anlaşılmayan, eksik ya da yanlış bir şey olduğunu düşündüğünüz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayarak da ilgili repository'e gidip diğer soruların cevaplarını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.